Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahım. Bu videoda size suda kolajenin eklem sağlığı için geliştirilmiş F X one kolajen ürünleriyle ilgili bir video çekeceğim. Bu ürünleri size tanıtacağım, anlatacağım. Partnerim Suda Kolajen'e işbirliği için çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Eklem sağlığı Avrupa'da ve Amerika'da gerçekten çok önemli, insanların üzerinde durdukları bir konu. Ama maalesef biz Türkler eklem hasarı oluşturduktan sonra kliniklere gitmekteyiz ve eklemleri önemsemekteyiz. Neden eklem sağlığımız bozuluyor? Aşırı kilo, dengesiz beslenme, yanlış yapılan sporlar, sakatlanmalar ve birçok yaptığımız hatalardan dolayı eklemlerimiz üzerine yükler biniyor ve bir süre sonra eklemde ağrılar, krepitasyonlar, klik klik sesler geliyor. Bu sadece yük taşıyan eklemlerde değil, temporomandibular eklemde yani çene eklemlerinde de çeşitli rahatsızlıklara yol açıyor. Eklemin histolojisine baktığımızda eklemin kendi kan damarı yok. Çok enteresan. Vücutta kendi kan damarı olmayan birkaç tane organ var. Bunlardan bir tanesi gözdeki kornea, diğeri de eklemler. Dolayısıyla kendi kan damarları olmadığından ve kendi kök hücreleri olmadığından dolayı yeniden yapılanmaları, kendini onarmaları çok güç. Biz neye dikkat edeceğiz? Eklem sağlığımız bozulmadan eklemlerimizi korumaya ve eklem sağlığı için gerekli vitamin, mineral ve kolajenleri almaya dikkat edeceğiz. Eğer bunlara dikkat edersek ileriki yaşlarda eklemle ilgili sorunlar yaşamayacağız ya da mevcut sorunları çok daha kolay bir şekilde halledeceğiz. Bunun için Suda Kolajen'in geliştirmiş olduğu F X one kolajenleri şimdi size anlatacağım bu ürün tanıtım videosunda. Ee, içlerinde hem tip bir, hem tip iki, hem tip üç kolajen var. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Çünkü biz eklem sağlığı için tip iki kolajene ihtiyacımız var ama sadece e, tip iki yeterli olmuyor. Tendonlar için ve eklemin diğer yapıları için tip bir ve tip üçe de gereksinim duyuyoruz. Bu sayede e, biz bir taşta e, iki kuş vurmuş oluyoruz. Ama sadece kolajen yeterli mi? Hayır, eklem sağlığı için gerekli birçok mineral ve vitamin de yine aynı şekilde var. Bunlardan bir tanesi Boswellia. Boswellia bir bitki. Eklemde oluşan bu inflamasyonu azaltan bir durum. Eklemde inflamasyon olduğunda ve bu uzun süre olduğunda eklem sürekli zedeleniyor. Kendini yenileme kapasitesi inanılmaz düşüyor. Bu bitki bunu arttırmış oluyor. Bu zaten hani bilimsel olarak kanıtlanmış ve e, tıp literatüründe kullanılan bir şey. E, içinde vitamin C var. Hem kolajenin emilimini arttırıyor hem de kendi sentezlediğimiz kolajen için gerekli bir vitamin. Vitamin K iki ve vitamin D var. Bunlar da yine eklem sağlığı için gerekli şeyler.
Bunun yanında bizim eklemlerimizin kendini onarması için ve eklemde gelişen ağrıyı azaltmak için kondroitin, glukozamin, M C M gibi içerikler de mevcut. Bu da zaten bu ürünleri eşsiz kılıyor. Bence çok güzel bir kombinasyon yapmış suda kolajen. Şöyle iki tane ürün var. Bir tanesi yeşil elma aromalı bu. Aroma sevenler için, işte kolajeni aromasız içemeyenler için bir ürün. Bazı danışanlarımız da hani içinde hiç şeker olmasın, hiç tatlandırıcı olmasın, hiç aroma olmasın istiyorlar. Bu da aromasız formu. Bu formu e, hani birçok şey içinde kullanabiliyoruz. İşte yoğurdun içerisinde karıştırabiliyoruz, e, keklerin içerisinde katabiliyoruz. Yani aroması olması da bu anlamda avantajlı. Peki e, bunları nasıl kullanmalıyız? E, Dünya Sağlık Örgütü bunun için bir konsensus geliştirmiş. Bize diyor ki üç ay boyunca e, bu ürünleri düzenli kullanmanız gerekiyor. Yani her gün içmeniz gerekiyor. E, ve üç aylık kürünüzü tamamlamanız gerekiyor. üç ay sonra üç ay ara verip tekrar üç ay kullanabilirsiniz şeklinde. Dolayısıyla uzun vadede sonuç alabileceğimiz ürünler ama eklemde şöyle bir özellik var. Gerçekten eklem e, deriye göre daha yüzey alanı küçük bir organ olduğu için ve tip iki kolajen de en çok eklemde bulunduğu için e, buradaki tip ikiler çok hızlı bir şekilde ekleme gidiyor. Dolayısıyla ciltte görülen hani daha uzun sürede e, yanıt verme olayı eklem sağlığında kullandığımız suda kolajende olmuyor. Etkiler çok daha hızlı oluyor. Çok daha hızlı bir şekilde geri dönüyor. Biz hep eklem diyoruz ama dediğim gibi tendon sağlığı için özellikle spor yapan, ağır sporlar yapan kişilerde, ağır olması da şart değil. Normal hayatınızda spor varsa, yürüyüş yapıyorsanız da bu ürünler oldukça önemli. Tekrar altını çiziyorum. Eklem sağlığı için mutlaka bir eklem problemi olmanız gerekmiyor. Bu problemler olmadan da bu ürünleri kullanarak eklem sağlığınızı korumanız gerekiyor. Ee, videonun başında söylediğim gibi bu çok önemli. Bunlar Alman kökenli kolajenler. İki tane klinik araştırması yapılmış ve patentli form var. Tendofort ve Fortigel. Fortigel eklem için, Tendofort da tendon sağlığı için geliştirilmiş ürünler. Ee, dediğim gibi başta toplam e, on gram yani on bin miligram ürün elde. Bir paketin içerisinde on iki gram var bu arada. Ee, burada da çok sık hata yapıyoruz. Paket on gram diye bazen kolajeni de on gram sanıyoruz. Öyle ürünler var. Burada on gram kolajenimiz var ve bu peptit kolajen, yani çok hızlı emilebilen ve biyo yararlanımı yüksek. Tekrar altını çiziyorum. Klinik araştırması yapılmış ve patentli kolajenler bunlar. Bir de şöyle kutuyu açayım. Siz de görmüş olun. Ben şeyi seviyorum. Suda kolajeni şöyle içinde güzel shakerlar bize hediye etmesini.
E, kolajeni kullanırken çok güzel çalkalamamız gerekiyor. İyice çalkalamamız, o topak topak olmaması gerekiyor. O yüzden bu shaker'lar çok önemli ve değerli. Şöyle e, aromasız olanı açtım. Böyle bize kafa karışıklığı olmasın diye tek tek poşetlemişler. Bir e, kutunun içerisinde otuz poşet var. Bunu açıyoruz. iki yüz elli miligram mililitre suyla şöyle karıştırıyoruz. Güzel bir iki dakikalık güzel çalkalamadan sonra e, kullanıma hazır hale geliyor. Bunu da böyle ekleyeyim dedim. Eklem sağlığı gerçekten çok önemli. Eklem sağlığını tekrar tekrar vurguluyoruz. Düzenli yürüyüşler yapın, kilo verin, e, eklemlerinize iyi bakın. Sonra eklem sağlığı bozulduğunda maalesef onu yerine koymak ve düzeltmek e, çok zahmetli olabiliyor. Bu ürünleri de kullanarak eklem sağlığınız için fayda sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalı hala takip etmiyorsanız takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.